Her buluşmamızda bunu getiriyordu bana. İlk gidilen tiyatro bileti, ilk gidilen sinema bileti, ilk yenen yemeğin fişi. Beni seviyor musun? Nasıl? Ne kadar? Nasıl konuşmazsın ya benim videomda? <laughs> Arkadaşlar merhaba, Esin ben. Şu anda önümde bin bir çeşit güzel atıştırmalık var. Bunların hepsi tabii ki maalesef zararlı şeyler ama hepimizin, her birimizin mutlaka sevdiği şeylerdir diye düşünüyorum. Bunlar benim ezelden bugüne kadar en çok sevdiğim fast food atıştırmalıkları arkadaşlar. Hepsini size göstermek istedim. Nedense böyle bir video çekmek istedim. Benimle hanginiz hemfikir, hanginiz değil, hanginiz en çok hangisini seviyor? Alt yorum yazarsanız ben de memnun olurum açıkçası. Güzel bir paylaşım olur diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz en sevdiğim fast food atıştırmalıklarına geçelim. Tabii ki Doritos klasik arkadaşlar. Ben klasikten çok şaşabilen birisi değilim. Klasik koku hiç değişmiyor. Bu arada arkadaşlar şunu alttan ittirirseniz kendisi tabak oluyor. Genelde hani böyle elinizi daldıra daldıra yiyenler oluyor. Bilmiyorlar mı yoksa öyle mi yemekten keyif alıyorlar bilmiyorum ama dışarıda gördüğümde hani kollarının kirlenip kirlenmediğini düşünmekten kendime alamıyorum. O yüzden aşağı doğru kıvırırsanız şöyle kendinize bir tabak elde etmiş olursunuz. Tabii ki de tabağınız yoksa dışarıda yiyorsanız. Ben evde yediğimde de hani her zaman aslında bir kase kullanmayı seviyorum açıkçası. Ama bazen de böyle kabından yemek de zevkli olabiliyor. Ama kabından yediğimde mutlaka böyle kıvırırım alttan. Hem alması çok rahat oluyor hem de dediğim gibi kolumuz elimiz falan kirlenmemiş oluyor. Şimdi ben bunu aslında arkadaşlar yoğurtla yiyorum. Şöyle ki, bu arada bunu da ben yaptım. Yoğurt tarifi de daha sonrasında veririm isterseniz eğer. Yoğurdun içerisine pul biber koyuyorsunuz. Çok fazla değil, biraz. Ve asıl yakışan nane. Naneyi birazcık koyuyorsunuz. Hatta birazcık daha koyacağım ben. Ve karıştırıyorsunuz. Evet. Şöyle bir kıvam elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Nane ve pul biber koydum içerisine. Bildiğiniz haydari kıvamında oluyor aslında. Doritos'un kendi baharatı yetmezmiş gibi bir de üstüne böyle baharatlı bir sos kendime ziyafet çekiyorum açıkçası. Çünkü çok seviyorum.
Evet, cips demişken arkadaşlar hemen başka bir cipse geçiyorum. Pringles'ı herkes seviyor biliyorsunuz. Ben de ilk çıktığı zamandan itibaren hem kutusuna aşık olmuştum hem de içeriğine aşık olmuştum. Hatta bir ara o kadar çok yiyordum ki kutuları biriktiriyordum. Sadece bunu sevdiğimi fark ettim. Peynirli ve soğanlı değil mi bu? Sadece soğanlı üzerinde ama peynir tadı da geliyor.
Sour cream
Büyük ölçüde soğanlı. Krema da var içerisinde. Büyük ölçüde soğanlı. Hani çok benim çocukluğuma en azından yetişmiyor. Yani en fazla ortaokul falandır. Bunu da çok seviyorum. Bu aslında Doritos'tan daha hani masum gibi geliyor bana. Ama Pringles'larda da şöyle bir şey var. İnanılmaz tuzlu. Doritos'la kıyaslarsak Doritos sanki yüzeyinde daha fazla yağ ve baharat barındırıyor gibi gözükse de aslında o kadar çok tuzlu ki yani çok fazla yiyemiyorsunuz. İlk çıktığı zamanlarda aslında ben yadırgamıştım yani hani çok küçük gelmişti gözüme. Çok dar gelmişti. Hani bundan çıkan cips ne kadar olur ki falan diye böyle bir saçmalamıştım. Ama ondan sonra gördüm ki hem çok fazla yiyemiyorsunuz. Tabii ki bu sizin iştahınızla da doğru orantılı bir şekilde ama ben kendimden bahsediyorum. Çok fazla yenmiyor. Tuzluluk oranıyla alakalı olacak şekilde. Ve içerisinde de baya baya alıyor aslında. Yani o yanlış bir ön yargı diyebilirim. Yalnız cipslerin çok dezavantajlı bir tarafı var. Ne kadar çok yerseniz o kadar çok canınız istiyor. Hayatınızda çok cips yediğiniz dönemleri düşünün. Ertesi gün de almak istersiniz, bir ertesi gün de almak istersiniz. Bu son dersiniz, ertesi gün yine canınız ister. Ama bir dönem ara verirseniz aklınıza gelmemeye başlıyor. Bunu çok test ettim, denedim. O yüzden çok çok keyifli olduğum zamanlar dışında ben çok almamayı tercih ediyorum. Sivilceye de müsait bir cildim var açıkçası. Bıraksam gider kendi kendine yani. O yüzden bu tarz şeyleri çok fazla tüketmeye maalesef meyilli değilim. Ama şimdi bu akşam güzel bir keyif yapacağım mesela yani. Sonuçta var. Bir şeyler izlerken bunu yiyeceğim keyifli keyifli. Yine klasiklerden bir tanesi arkadaşlar Halley. Bunun çoklu paketlerini yaptılar. Çoklu paketlerinde belki hani ön yargıdır bilmiyorum. Belki yine çocukluğumuzdan kalma bir atıştırmalık bu arada. Çocukluğumuzdan kalan bir şeyin değiştirilmesi hoşumuza gitmiyordur belki, ondan dolayıdır bilmiyorum ama sanki tadı farklıymış gibiydi. O yüzden ben o çoklu paketlerdeki Halley'leri hiç sevmiyorum. Yine eski, klasik, Tekli paketli olanlarını seviyorum. İçerisinde akışkan olması vesaire çok hoşuma gidiyor. Aslında bisküvili tatlılardan çok haz etmiyorum. Bu da bisküvili tatlılardan bir tanesi sayılır açıkçası. Ama bu sevdiğim bir bisküvili tatlı. Nadir görülen bir şey bende bu. Bugün çok mutluyum. Sanki birleşmişler, beni mutlu etmek için buradalar gibi. Çok güzel. Senin sevdiğin hangisi? Vereyim sana. Sen utanıyor musun? Kullanmam sesini. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim çikolata. En sevdiğim ama maalesef en çok kalorili çikolatalardan bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz bir çikolata ne kadar çok esmer olursa, yani bittere ne kadar yakın olursa o kadar az kalorili oluyor ve o kadar az zararlı oluyor. Bu sütlü çikolata, Milka'nın sütlü çikolatası. Yiyebileceğiniz en kalorili çikolata. Ama benim en sevdiğim çikolata maalesef. Ama ben de bunun bilincinde olduğum için zaten az tüketmeye çalışıyorum. Hayatımın bir döneminde mesela özel bir anlamda da benim için farklı bir yere sahip olan bir çikolata bu. Çünkü çok sevdiğimi söylediğim için şu anda eşim olan eşim <laughs> her buluşmamızda bunu getiriyordu bana. O zamanlar baya baya koleksiyon olacak şekilde bu çikolatadan depoluyordum. Çünkü hepsini tabii ki de yiyemiyordum. İlk zamanlarda böyle her şeyi saklarsınız ya, ilk gidilen tiyatro bileti, ilk gidilen sinema bileti, ilk yenen yemeğin fişi bilmem nesi falan filan. Bunları da saklıyordum ben. İçlerini yiyordum ya da yemeye çalışıyordum, paylaşıyordum abimle falan. Bir kutu dolusu Milka beyaz çikolata ambalajı bende saklıydı. Bizim de yani hani romantizm anlayışımız o şekildeydi. Yani en çok biriktirdiğim şey Milka beyaz çikolatanın ambalajıydı. Crax'ın baharatlı çubuğu. Bunu çok seviyorum. Bunu yani yoğun tatları çok seviyorum anladığım kadarıyla ben. Yani şu masaya bakarsam yoğun tatları çok sevdiğimi söyleyebilirim. Öyle anlaşılıyor çünkü. Özellikle lise dönemimde, bunun da bir geçmişi tabii ki de hikayesi var. Lise dönemimde her gün mutlaka bir tane yiyordum ben. En uzun teneffüsümüzde olabilir ya da en uzun teneffüsümüzü yemeğe ayırıyorsam başka bir teneffüste olabilir. Mutlaka bir tane bitiriyordum. Ve daha sonrasında hani karşılaştığım alakasız yerlerde de yine aynı şekilde bunu lise döneminde yediğimi söyleyen birkaç kişi olmuştu.
Çok sevdiğim bir lezzet. Çok yoğun bir tadı var. Başka çubuk krakerler hiçbir zaman ilgimi çekmedi mesela. Sadece bu. Bunu çok seviyorum. Yine tuzlulardan gidecek olursak arkadaşlar, cheese de klasiklerden bir tanesi biliyorsunuz ve ben çok seviyorum cheese'yi. Klasiklerden bir tanesi olduğu için en sevilen atıştırmalıklardan bir tanesi bu da. Bu da mesela ağızda çok yoğun bir tat bırakıyor. Peynir peynir kokuyor. Bunun kokusu da en az Doritos kadar yoğun. Bisküvilere girmişken arkadaşlar, bisküvi olup da tatlı olan bir şey geçelim. O da ikram. İkramın yine bir sürü alternatifleri var biliyorsunuz. Ben sadece çikolatalı kremalı olanı seviyorum. Ülker'in bisküvisi gibi bu da, hani içinden açıyorsunuz ve kreması çıkıyor. Dışındaki bisküvisinin de beyaz değil de yine çikolatalı olması, fırınlanmış muhtemelen olması ve yoğun bir tat katması çok güzel. Tam benlik oluyor yani açıkçası. Hem içi hem de dışı çikolata yoğunluğunda. Benim çikolatalı ve yoğun olduğunu söyleyebileceğimiz bisküvilerden en sevdiğim arkadaşlar Negro. Negro da klasik aslında. Biz lisede 3 arkadaştık. Esra, Fulya ve ben. Fulya ile hep bunu alırdık. Esra da Ülker içerisinden yine krema çıkan klasiklerden onu alırdı. Biz ikimiz bunu yerdik, o onu yerdi. Ben gerçekten bunu çok seviyorum. Yine içerisinden çıkan kremaya bayılıyorum. Ama bunu arkadaşlar en çok süte batırıp seviyorum. Sütle gerçekten bir harika oluyor. Süte batırıyorsunuz, birkaç saniye bekliyorsunuz. Süt içine alıyor. Sonra tatlı tatlı yiyorsunuz. Hafif yumuşamış oluyor. Biskremi de çok seviyorum. İçindeki çikolatanın yine akışkan olması tam benlik. Beni seviyor musun? Nesin? Ne kadar? Anlaşılamadı. Ne kadar? Sen görürsün. Limonlu kek arkadaşlar. Kek de fikrimi değiştirdiğim zamanlar oluyor. Ama bu limonlu kekten bir türlü sıkılamadım ben. Hakikaten çok seviyorum. Popkek'in limonlu keki. Bayağı basit bir şey ama çok seviyorum. Şekli var. Uzay mekiğine benziyor. Çok seviyorum ben bunu nedense. İşte sıkılmadım.
Abur cubur deyip de bunları es geçmek olur mu arkadaşlar? Bunlar kardeşler. Mutlaka birinden birini seversiniz yani. Hepimizin çocukluğuna falan geliyordur bu. Hayırdır yeme. Konuşmuyorsan yemeyeceksin benim cipsimi. Yemeyeceksin dedim. Yeme. Allah Allah. Konuşulmuyor ha? Hem de yeniyor benim cipsim. Akşam da vermeyeceğim hiç. Oralı daha iyi olamazsın. Elini daha iyi uzatamazsın. Bu bir tık daha hafif. Bu bir tık daha yoğun tabii ki. Yaklaşmayınız. İkisini de çok seviyorum. Ama şu anda şu sıralar dedim ya hani hayatımın her döneminde mutlaka bir tanesini tercih etmişimdir. Şu sıralar favorim bu. Hatta dün iki tane gömmüşlüğüm var yani. Sen nasıl konuşmazsın ya benim videomda? Ayıp denen bir şey var. Bu ne? Az öncekinin cevabı mı? Beni ne kadar seviyorsun cevabı mı? Ha? Ha? <laughs> Bunu mu istiyorsun? Al. Al. <laughs> Bir tane mi? Ay kıyamam. Teşekkür et. Teşekkür et. <laughs> Al. Ben daha çok ses çıkarabilirim. Çikolatalardan devam edecek olursak arkadaşlar. Çoğumuzun sevdiği gibi ben de Tadella'ya bayılıyorum. Nutella gibi bir tadı var. O yüzden bunu sevmeyenin olmadığını düşünüyorum. Benim herkesin sevmediğini düşündüğüm ama benim aşık olduğum, lise dönemimde, üniversite dönemimde mutlaka mutlaka sürekli tükettiğim, yine yoğun olacak şekilde yine içerisinden bir akışkanlar, bir şeyler çıkmak şartıyla ve koşuluyla caramio. Çok seviyorum. Bu benim mini çikolata diyelim buna. Mini çikolatalardan da en sevdiğim bu, caramio. Herhalde bu akşam cipsleri bitiririz diye düşünüyorum. Halley'i açmış bulundum, onu bir götürürüm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bunlar benim en sevdiğim abur cuburlardı. Siz de en sevdiklerinizi, bunlardan bir tanesi de olabilir, çok farklı da olabilir açıkçası. Aşağıya not olarak yazarsanız memnun olurum. Çünkü arkadaşlar ben acaba çok mu abartıyorum bilmiyorum. Sizler bunlardan belki bir tanesini, belki en fazla iki tanesini seviyorsunuzdur. Ama dediğim gibi her zaman yemiyorum. Ayda bir ya da ayda iki tane, hani keyfim çok yerindeyse falan. Bir alırım şu cancağızımı.
Ondan sonra yoğurdumu yaparım. Yoğurdu her zaman yapmıyorum ama yoğurtla gerçekten çok daha fazla seviyorum. Her zaman yemiyoruz ama arada sırada da kendimizi mutlu etmekten bence kaçınmayalım. Zannediyorum videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı kalın ama mutlu da kalın. Dolayısıyla kendinizi arada sırada şımartmanızın kimseye bir zararı yok arkadaşlar. Size de bir zararı olmaz, merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.